Babamın ölümünde çok olmuştum. Hastaneye ayak yürüyerek götürdük hastaneye. on dakika içinde vefat etti. Çok kötü oldum. Benim şu sağ tarafımda bir modül var. Şiş ceviz büyüklüğünde. E, doktor bana acil ameliyat demişti. Ve ben korktum. Üç aydır gitmedim ameliyata falan. İki sene evvel çıktı. Yani belki daha fazladır yani. İki senedir farkındayım. Hatta konuşmam, ses tellerimdeki konuşmam da değişti. Ben şoklardayım, şöyle şoklardayım. Oğluma size anlattım. Anlatırken de gözlerimi kapadım, işte aynı vuruşlar yaptım. Ama o anda babamın ölümünü düşündüm. Bak uzun bir çalışma değil, on dakikalık oğluma anlatmak sadece. Gece uyandım. Yok, eşime dürttüm. Ahmet kalk kalk dedim. Uyan, bir şey var, şoklardayım ben dedim. Ne oldu dedi. Yok oldu, yok. Yani iki senedir olan buradaki yemin ederim yok oldu. Elime geliyordu, böyle tuttum elime geliyordu, yok oldu.